Selam arkadaşlar, havalar tam olarak gömlek giyme havası ve bugün arkadaşlar farklı farklı gömlek kombi gömlek mi? Altımızda ne var şu anda? Mavi bir kotumuz var. Peki mavi kota nasıl bir gömlek gider? Şöyle beyaz bir keten gömlek efsane olur. Ortamda dikkat çeken bir adam olursunuz. Tabii birazcık da vücut yapmanız lazım. Bazı arkadaşlar şey diyor, niye her seferinde kameraya gidip geliyorsun? Bunun sebebi belli değil mi? Mesela yeşil bir gömleğim var arkadaşlar. Bu yeşil gömleği neyle meşleyeceğiz bakalım. Hayır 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 kapat. Hayda. Bu kadar şık olmak beni yoruyor arkadaşlar ya. Mesela bununla neyle gidersiniz biliyor musunuz? <laughs> Her yere gidersiniz. Erkek matematiği. Bir kombinle her yere gidebilirsin. Yeşil herkes tercih etmeyebilir arkadaşlar ama bence tercih edin. Farklı renkler her zaman iyidir ama gömleği şu açıda bırakmanız çok daha iyi olur. Yani gidip de bunun bütün havası kaçar. Bak şimdi buraya kadar iyilikliyorum. Bütün havası kaçacak. <laughs> Playboy gömleğim var benim. Ben bunun ismini Playboy gömleği yaptım. Şöyle kırık kalpli, kırık kalpli bir gömlek. Şimdi bunun altına gider. Ne gider? Düşünün bakalım. Şimdi hemen bunu da kombinliyoruz. Geldi. Bu birazcık dökümlü arkadaşlar. O yüzden bu havalarda giyilir mi birazcık meşhur. Akşamları üşütebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. En beğendiğinizi yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Neyse bari giyinmişken dışarı çıkayım ben. Hadi görüşürüz. Pardon, sizi öpmeyi unuttum.